Hapis. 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 Ya ne kadar fakirim. Açlıktan öleceğim ya. Karşı şu yan komşuya gideyim de birazcık para isteyeyim.
Evet, ben de çok zenginim ya. Hemen aşağı kata ineyim. Ay. Alo, merhaba.
Abla lütfen Allah rızası için bir parayı ver.
Tamam, al.
Ver. Ver. Teşekkürler abla.
Tamam, hadi şimdi git.
Bay bay.
Neyse ben hemen.
Ne kadar iyi birisi. Ama en sonunda da böyle. Ay, ne kadar da para verdi neyse biraz.
Ay. Ne yapsam ki acaba?
Kapıyı
Ay, ben de yan komşuya ziyaret edeyim.
Şunu hemen kasaya koyayım da. Bir kapatayım.
Ay.
Bu kim ya?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba canım, ziyarete geleyim dedim.
Çok iyi yaptınız. Bir muz ister miydiniz?
Yok, istemem.
Tamam. Şuraya koyayım. Ben şöyle geçeyim.
Sen bu evde mi yaşıyorsun?
Evet, gerçekten de ben bu evde yaşıyorum.
Sana eğer çok para versem sen daha güzel bir eve geçebilir misin?
Tabii ki de.
Sana 2 torba para vereceğim. Al, bu birincisi.
Bu para mı?
Bu da ikincisi.
Hop, ikincisini de aldım. İkisini ben iki elimde taşıyorum.
Canım, hemen kendine yeni bir ev al, tamam mı? Eğer paraya ihtiyacın olsa benden isteyebilirsin.
Tamam. Tamam, nereye gitsem ki? Ama benim bu halime para yeter mi?
Kapıyı açar mısın? Benim evime gel, sana çok güzel kıyafetler vereyim.
Tamam, geliyorum. Gelin.
Kapıyı aç.
Gidelim. Ay, şeye bak ya, çok mutluyum. Hemen şimdi o kıza gideyim de.
Evi beğendin mi? Kıyafet ister misin?
Evet, lütfen beni hemen senin evine gidip güzelleştir.
Çabuk gel. Koş.
Aa, bu küçük kız da kim? Hı, çok kötü.
Gel bakalım. Üst kata çıkalım hemen. Gel odama.
Burası mı?
Evet.
Aa, burada çok güzel kıyafetler var. Banyoda mı giyineceğim?
Evet, orada giyinebilirsin.
Aa, orada raflar var. Oraya kıyafetimi koyayım ve giyineyim. Arkadaşlar video bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi sen de söyle.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Sakın beğenmemezlik yapmayın. Yoksa ben de sizinkisini beğenmem. Bye bye. Bye bye.
Bay bay.